Kefir sadece ülkemizde değil, dünyada da uzun yıllardır sıkça tüketilen, sütün mayalanmasıyla elde edilen sağlıklı probiyotik bir içecektir. Kefiri tek başına ya da içerisine meyve ilave ederek tüketilebilir. Yaptığınız pasta ve kek gibi hamur işlerinde süt yerine kullanabilirsiniz. Faydalarının saymakla bitmediği kefir, düşük kalorili oluşuyla diyet ve spor yapanlar tarafından tercih edilir. Peki kefirin faydaları neler? bir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kefirde bulunan probiyotik bakteriler, vücutta savunma sisteminin güçlendirilmesi üzerinde oldukça etkilidir. Bağırsaktaki yararlı bakteri florasını geliştirerek disbiyozis adı verilen yararlı bakterilerin azalıp zararlı bakterilerin artması durumunun önüne geçilmesini sağlar. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı korur. iki. Kemikleri güçlendirir. Kefir, kemikleri güçlendiren kalsiyumun vücuda emilmesine yardımcı olan bileşenleri içerir. Kefir ayrıca kemik sağlığı ve yoğunluğunun yanı sıra kalsiyum emilimini iyileştirmede hayati önem taşıyan K iki vitamini içerir. Kefirdeki probiyotikler besin emilimini artırır ve süt ürünlerinin kendisi fosfor, kalsiyum, magnezyum, D vitamini ve K iki vitamini de dahil olmak üzere kemik dayanıklılığını iyileştirmek için en önemli besinlerin tümünü içerir. üç. Tansiyonu dengeleyerek kalbi korur. Kefirde yer alan bakteriler tıpkı kolesterol düşürücü ilaçlar gibi çalışarak kandaki kolesterol düzeyinin dengelenmesini sağlar. Ek olarak hipertansiyon hastalarında ve gün içerisinde tansiyon düşüklüğü, halsizlik, yorgunluk ve göz kararması şikayetleri bulunan bireylerde tansiyonun dengelenmesine ve bu sorunların giderilmesine yardımcı olur. Tüm bu etkileri sayesinde kefir, kardiyovasküler hastalıklara karşı önemli bir koruma sağlar. dört. Kanserle savaşır. Kansere karşı mücadelede kefirin faydası saymakla bitmez. Tümörlerin erken büyümesini ve enzimatik dönüşümlerini yavaşlatabilir. Yapılan çalışmalar, kefirin kanser sayısını yüzde on dört oranında azaltan yoğurtlardan farklı olarak meme kanseri hücrelerini yüzde elli altı azalttığını gösterdi. beş. Cilde iyi gelir. Kefir cildin nem dengesini sağlayarak yaşlanmaya bağlı cilt sorunlarının geciktirilmesine etkili olur. Cildin daha temiz ve parlak bir görünüme sahip olmasını sağlarken aynı zamanda yara ve yanıkların hızla iyileşmesine, egzama gibi dermatolojik hastalıkların hızla tedavi edilmesine yardımcı olur. Aynı zamanda saç ve tırnakların kırılmadan, kopmadan sağlıklı ve hızlı bir şekilde uzamasını sağlar.
altı. Kilo vermeye yardımcıdır. Sağlıklı ve besin değeri yüksek bir içecek olan kefir, metabolizmayı hızlandırır, uzun süren tokluk hissi sağlayarak açlık krizlerini yatıştırır, zayıflamaya yardımcı olur. Aynı zamanda sindirim sisteminin sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağladığından kabızlık ve şişkinlik sorunlarını önler. yedi. Beyinsel gelişimi artırır. Düzenli kefir tüketen çocukların zeka, dil gelişimi ve bilişsel fonksiyonların geliştirilmesinde artış olduğuna dair bilimsel çalışmalar vardır. Aynı zamanda yetişkinlerde gün içerisinde tükettikleri kefirle yorgunluk, halsizlik ve uyku hali gibi sorunların önüne geçebilir. Yoğun çalışan kişilerde ve sınavlara hazırlanan çocuklarda konsantrasyonu artırır. sekiz. Karaciğer ve böbreği hastalıklardan korur. Karaciğer ve böbreğe dost bir içecek olan kefir, ayrıca ağır ilaçlar kullananlarda ilaçların zararlı yan etkilerini azaltmaya yardımcı olur. Böbrek ve safra kesesi taşlarının dökülmesine yardımcı olurken, idrar yolu enfeksiyonları önleyerek karaciğer ve böbreklerin sağlıklı olmasını sağlar. dokuz. Kasları güçlendirir. Vücudumuzdaki kasların ihtiyaç duyduğu minerallerden bir tanesi olan kalsiyum, özellikle çocukların büyüme dönemlerinde kemik yapımının devam etmesi, ileri yaşlarda ise kemik yıkımının önlenmesi için zorunlu olarak tüketilmesi gereken besinlerden biridir. Yeterli miktarda tüketilmediği sürece kaslarda krampların oluşması oldukça olağandır. Adeta bir kalsiyum deposu olan kefir, kas ve kemik sağlığının korunması açısından oldukça faydalıdır. on. Astım hastalığı ve alerjisi olan kişilerin tedavisinde kullanılır. Düzenli olarak kefir tüketen alerji ve astım hastası kişilerde alerjinin etkisinin azaldığı gözlendi. Peki evde kefir nasıl yapılır? Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir litre süt, bir yemek kaşığı kefir, cam kavanoz ve süzgeç. Nasıl yapmamız gerekir? İlk olarak bir litre sütü tencereye alarak kaynatın. Kaynadıktan sonra üzerinde oluşan kaymağı ayrı bir kaseye alın. Bir kapta oda sıcaklığına gelmiş süte bir yemek kaşığı kefir ekleyerek tahta kaşıkla güzelce karıştırın. Ardından kabın üzerini temiz bir bezle örtün. Kaptaki sütü karanlık bir yerde kırk sekiz saat kadar bekletin. kırk sekiz saatin sonunda süt pıhtılaşacak. Mayalanmış sütü bir süzgeç ya da tülbent yardımıyla süzerek kefirinizi elde edin. Mutlaka dolabınıza saklanması gereken kefiri en geç iki gün içerisinde tüketin.
Peki kefir günün hangi vaktinde tüketilmeli? Kefir içeriği itibariyle tüketimine sınır koymayan bir besindir. Sabah ya da akşam, aç ya da tok karnına güvenle tüketilebilir. Genellikle diyet yapanların ara öğünlerinde mutlaka bulunan bu kefir sağlıklı oluşuyla tok tutar. Evet, tekrar etmekte fayda var. Kefirin başlıca faydaları: sindirim sistemini düzeltir. İçerdiği kalsiyumla eklem sağlığına fayda sağlar. Kolesterol seviyesinin düzenlenmesine yardımcı olur. Kan şekerini düzenler. Enflamasyonun azalmasına yardımcı olur. Metabolik fonksiyonların iyileşmesine yardımcı olur. Hücre rejenerasyonuna destek olur. Bağışıklık sistemine destek olur. Kardiyovasküler sistemin ve dolaşım sisteminin sağlıklı çalışmasını sağlar. Çeşitli ilaçların kullanımı sonrasında bozulan floranın iyileşmesini sağlar. Peki bu kadar faydası olan kefirin zararı var mı? Varsa nedir? Kefirin bilinen zararı veya yan etkisi yoktur. Açıklamalarda belirtildiği gibi bazı sağlık sorunlarıyla birleştiğinde beklenmedik yan etkileri ortaya çıkabilmesi ve aşırı tüketilmesi durumunda ortaya çıkacak sorunlar dışında kefirin son derece güvenli bir besin olduğundan bahsedilir. Hekiminiz veya diyetisyeniniz yasaklamadığı sürece kefiri güvenle tüketebilirsiniz. Günümüzde paketli formları marketlerde satılan ürünün elbette ev yapımı olanı çok daha önemlidir. Ancak kefirin evde üretilmesi için gerçek kefir mayasına ulaşılmalı ve geleneksel yöntemlerle üretimini yapmalısınız. Güvenirliğinden emin olmadığınız ürünleri tüketmek faydalarından çok zararları size dokunabilir. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.